Arkadaşlar, şunu duyunca aklınız başınızdan gidecek. Hadi gelin, efsanevi padişah Yıldırım Beyazıt'ın seferlerine bir göz atalım. bin üç yüz altmış yılında doğan Yıldırım Beyazıt, dördüncü Osmanlı padişahıydı. Şimşek hızındaki askeri stratejileriyle bilinen Yıldırım Beyazıt, İmparatorluğu en geniş sınırlarına ulaştırdı. bin üç yüz doksan altıdaki Niğbolu Savaşı'nda Haçlı ordularını darmadağın etti ve Osmanlı'nın Avrupa'daki gücünü perçinledi. Ama burada durmadı. İstanbul'u kuşatarak şehrin gelecekteki fethinin temellerini attı ve ardından doğuya dönerek Moğol komutanı Timur'u yendi. Seferleri sadece savaşlardan ibaret değildi. Liderlik ve strateji konusunda adeta birer ders niteliğindeydi. Bundan sonra efsanevi savaşçılar denilince aklınıza gök gürültülü gücüyle imparatorlukları şekillendiren Padişah Yıldırım Beyazıt gelsin. Eğer ilham aldıysanız beğen butonuna basmayı ve daha fazla destansı tarih hikayesi için abone olmayı unutmayın.